Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim Allah'a şükür. Bugün sizlerle Doğru Marmara bölümümüzün 6. bölümünde ön izlemesindeyiz. Evet arkadaşlar, kanala abone olun, like atın, daha fazla videolar gelecek inşallah. 100-150 abonede belki bir soru cevap yapabilirim. Belli olmaz, yaparız. Yaparsak da iyi olur. Haydi. Bölüm 40. Ekim. 64 bölüm bu. 24 bölüm kaldı. Benim için yaptıkları şeyler çok büyük gerçekten. Bunca masraf, bunca emek ve bana inanmaları. Allah'ım yüzümü kara çıkarma onlara karşı. Kendimi toparlamalıyım. Artık her şeyi kontrolüme almalıyım. Hayatım, kaderim, hislerim kendi kontrolümde olmalı. Çok geç kaldım. Kitaplar insanı değiştirir. Kitaplar bilgilendirir. Kitaplar şöyle yapar, böyle yapar diye hep söyleniyor. Onca yıldır kitap okuyorum ama bunların çok azına sahip olabildim. Evet, kelime hazinem geniş. Evet, iyi bir konuşmacı ve aynı zamanda dinleyiciyim. Ama şimdiye kadar okuduğum şeylere göz attığımda şu anki ruh halinin ve onsuzluğumun temellerini attığını görüyorum. Aşk okudum yıllarca. Kavuşamayanlar, kavuşup mutlu olamayanlar, hayattan darbe yiyenler, sevgisiz kalanlar, aşırı sevenler ya da darbe yiyenler ya da sevdiğini zannedenler. Dünyada ne kadar insan varsa o kadar da aşk sorunu var. Yıllarca bunları okuyarak geçirdim zamanımı. Empati yeteneğim kazandırdı. Ama kendimi ruhsal çöküntülerin içine atmama engel olmadığı gibi daha, daha da dibe götürmüş beni anlıyorum şimdi. Tabii ki de aşk romanları ya da savaş romanları da okunuyor. Ne kadar kurgu olsa da birçoğu yaşanması muhtemel ve dünyanın bir yerlerinde hala yaşanan gerçeklerden bahsediyor aslında. Fakat tüm bunların içinde kaybolurken kendimdeki eksikleri ya da fazlaları görmemişim hiç. Acıdan besleniyorum ben. Bunu fark ettim. Bazen yapamadıklarımı kendimce bahaneler bulup suçu, özellikle duygusal suçu karşı tarafa yüklüyormuşum. Bunu fark ettim. İçinde kırılmaya müsait o cam parçasını korumak yerine hep sehpanın kenarına koymuşum çarpmaları ve darbelere müsait olsun diye. Oysa tüm bu ruh hallerinden kendimi korumalıydım. Koruyamadım. Bazen düşünüyorum eskileri. Taner mesela, ilk aşkım, ilk göz ağrım, ilk erkeğim ve ilk aldanışım. Aldatılmamış olsaydım ya da aldatıldığımı fark etmemiş olsaydım hala devam eder miydim evliliğime? Efe'yi tanır mıydım ki yine de? Efe'ye olan bu aşk ulaşılmazsa duyulan bir hayranlık mı yoksa sadece aşk mı? Bazen bu okuduklarımı kendime veya hayatıma gelen insanları da analiz etmeye başladım. Efe mesela, o da acıdan besleniyor benim gibi. Kadere boyun eğerek yaşıyor. Çabası yok.
Hayat ona sunmuşsa, ona ne sunmuşsa kabul etmiş, mutsuz ve enerji oranı çok düşük. Severken bile acı çektiriyor. Çünkü öyle öğrenmiş birçoğumuz gibi. Ben gibi. Belki de bu yüzden yakın buldum kendime. Kendim gibi olduğu için iç dünyasında. Gerçi o biraz daha karanlık. Ben hep açık oynadım kartlarımı. O hep kaçaktı hayatta, hayatını. Şimdi aldığım terapiler, okuduğum kitaplar, dinlediğim uzman kişilerden sanki hayatı yeniden öğreniyor, yeniden kurguluyor gibiyim ve son hız yazmaya devam ediyor. Küçük küçük notlarım büyük büyük sayfalar oluşturdu. Sayfalar bir romana dönüşmeye başladı ve ben sonlarına geliyorum şimdi yazdıklarımın. 2 gündür hiç uyumadan sürekli yazıyorum. Ta nereden başladım yazmaya, nereden çıkacağımı bilmiyorum. Kızlar haklıymış, ben yazmayı başarıyorum galiba. Yeni dükkanımızda, yeni kafemizde tadilatlar son hız devam ediyor. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar konuştuk, anlattık, tarif ettik. Sanırım çok güzel bir yer yapmaya başaracağız. Ve sanırım gerçekten bu yeni iş benim ruhuma da iyi geldi. Korkularıma rağmen bir an önce açılmasını ve çalışmaya başlamayı bekliyorum heyecanla. Ve gecenin son yazısında yazıp artık yatıyorum. Yarın son düzenlemeleri yapacağız. Malzemeler gelecek. Nerede kalmıştım? Yoruldum sanırım. Kulaklarımda bir dalga sesi var. Nicedir? Ayaklarımda kumsaldan kalma tanecikler, başımda güneşin neden olduğu bir sarhoşluk. Yoruldum sanırım. Kaçıp gidesim gelir ya bazen. İşte öyle bir durum. Grilerin içine el sallayan pembe düşler ve belki pembe bir ruj biraz sıcak hissettiren dalga sesi var. Nicedir kulaklarımda. Yoruldum sanırım. Ve bilmezler. Bildiklerimi susmayı öğrendiğimden beri büyüdüm ben. Bölüm 41'deyiz arkadaşlar. Şöyle bölüm 43, 167'de. Bölüm 44'e kadar geliriz bugün inşallah. Erdal Nazan. Nazancım anlat bakalım neler yaptın, kiminle evlendin? Bu ufaklık oğlun sanırım. Diğeri kim? Yaş itibariyle senin olması pek mümkün görünmüyor. Ne kadar oldu sahi sen evleneli? 2 yıl geçti mi? Geçti değil mi? Hadi anlat bakalım. Evet Erdal'cığım. 2 yıl geçti. Benim oğlan bu ufaklık. Diğeri de eşimin ilk eşinden. Bizimle yaşıyor. Üvey annesisin yani. Nasıl anlaşabiliyor musunuz bari? Sorun yok şimdi. Sen bayağı bir meşgulmüşsün be güzelim. Ben de diyorum bu kız beni hiç aramaz oldu. Son zamanlarda aramaya başladı. Hayırdır falan derken bak Allah'ın işte karşılaştık. Ne kadar ilginç değil mi? Ya öyle gerçekten. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor Ekin'le? Erdal iyice gerilmişti. Ekin'in ismi duyunca daha da gerildi ve yanında oturan Nazan'ın boğazına sarıldı.
Sence nasıl gidiyordu Nazan he? Sen de benden daha iyi biliyorsun. Erdal saçmalama, ne yapıyorsun? Bırak boğazımı. Anlat o zaman değerli akrabam. Görüştüğüm tek insan sen, anlat o zaman, sabırsızımdır bilirsin. Bırak tamam, ne öğrenmek istiyorsun? Her şeyi en baştan anlat. Ekin'i nereden tanıyorsunuz? Neden beni ona ittin? Her şeyi anlatacaksın bana. Sen nasıl anladın? Kendini zeki zannediyorsun değil mi? Aptal sakızın sen. Bizim tesadüf dediğimiz ama aslında ilahi adalet dedikleri şey oldu. Gerizekalı. Senin kocan benim asker kardeşim. Anladın mı şimdi? 2 gün eve gelmedi. Sormadın mı sen neredesin diye. Ben söyleyeyim canım. Benim kadınımı kaçırdı. Aa, sonra onu takip ederken bir baktım da benim devrem senin kocanmış. Bak sen Allah'ın işine değil mi? Ne acayip. Konuş şimdi, sıkmayayım gırtlağını. Tamam. Tamam anlatacağım, sakin ol. Efe, şu yalnızlığıma bak. Yıllar önce etrafımda bir sürü dostum varken şimdi hiçbiri yok. Ah ben ne diyeyim ki? Kendim ettim kendim buldum. Şimdi böylece oturursun ki derdini anlatacak bir adam bulmak için. Şimdi anlıyorum. Nazan'ın hayatımı nasıl ablukaya aldığını, ailem istemedi, arkadaşlarım karşı çıktı, dostlarım anlatmaya çalıştı ama benim bu salak kafam anlamadı. Kadın tüm arkadaşlarımla usulca ayırdı beni. Kimse gelip gitmez oldu. Onun kurduğu çevrede yaşamaya çalışıyorum şimdi. Bir kurgunun içinde gibiyim. Rıdvan abi arasam mı? Belki o anlar biraz benim derdimi. Her şeyi biliyor nasıl olsa. Alo abi, nasılsın? İyiyim Efe'cim, sen nasılsın? İyi değilim be abi. Hayırdır? Boşluktayım ben abi. Hiçbir yere ait değilmiş gibiyim. Her şey yabancılaştı bana. Her şey uzak. Ekin bile uzak benden. O bile umudu kesmiş ki öğrendiklerinin karşısında tepki bile vermiyormuş. Baksana. Efe'cim anlıyorum seni ama sen de Ekin'i anla. Tepki verememesi ilgilenmediğinden değil. Kendini bulmaya çalışıyor. Bak kafe açıyor. Kitap kafe. Başında da Ekin olacak kişi. Çok heyecanlı. Tekrar kendini bulmaya başladı. Tepkisizliği de bence kendini koruma içgüdüsü. Anlattıklarımız karşısında sana yeniden yenilmekten korkuyor. Biraz zaman ver. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz ama zamanla en azından bir arkadaşlık kurarsanız tekrar. Sen biraz zaman tanı. Hatta istersen açılışa gel. Ortam güzel olacak. Biraz konuşma şansınız olur. Gerçekten mi abi? Geleyim mi? Kötü olmasın sonra. Yok, kötü olacağını sanmam. Bayağı toparladı kendini. Konuşur bence. Sen gel, öbür gün saat 2'de olacak açılış. Tamam abi. Kızlara söyleme bir şey. Bilmesinler. Şimdi aralarında konuşup Ekin'i etkilemesinler. Ekin direkt seni görsün ve yüzleşsin kendiyle. Tamam sağ abi, sağ ol. Biraz içime su serpildi sanki. Evet haklı. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama ipin ucundan tutarsam en azından dostu arkadaş olmama izin verir. Belki belki.
Yaşattığımı yaşamadan anlamıyormuş insan. Ben Ekin'e ne yaşattıysam şimdi benzerlerini yaşıyor, yaşatıyor bana Allah. İlahi adalet bu sanırım. Hak ettim ben. Gözyaşları içinde benden bir haber almak, arada bir telefonda da olsa konuşmak için yalvaran Ekin'i duymadım. Şimdi de o beni duymadı, duymayacak. Bölüm 43 Erdal Nazan. Hadi anlat bakalım. Hadi anlat dedim. Tamam dedi Nazan ve masanın üstündeki sürahiden bir bardak su doldurup içti. Kulağı kapıdaydı. Efe ya da Miran gelmesin diye dualar ederken başladı anlatmaya. Bu Ekin, Efe'nin internette tanıştığı bir kadın. Tanıştıklarında ikisi de evliydi. Ben de Efe'nin arkadaşıydım. Bu Ekin kocasını Efe ile aldattı. Yani internetten tanıdığı biriyle. Ama bunlar hiç görüşmediler. Sen Efe ile nereden tanıştın? Ben de internetten tanıştım. Bak sen, bu kadarcığını anlat dedi. Efe ile biz dosttuk ama ben Efe'ye aşıktım. Ekin'i de kıskanıyordum hep. Efe'nin evliliği çok kötüydü. Ekin de aldatılmış eşi tarafından falan o zaman tanıştılar. Efe ile bir zaman sonra Efe vicdan yapmaya başladı. Belki düzelebilecek bir evliliğin içine girmekten korktu. Korkularını ve ona olan hislerini bana anlatırdı. Ekin de çok fena aşık olmuştu Efe'ye. Ama Efe ile Efe ilişkiyi daha doğrusu görüşmeyi kesti bir bahaneyle. Ama 4 yıl sonra aniden Efe gitmiş kadını görmeye. Bu da evliliğim devam ediyor, iyiyim falan demiş ama meğerse kuyruğu dik tutmak içinmiş. Efe'nin karşısında dik durmak için Efe üzgün döndü yanıma. Ama kadın hep aradı. Efe yine arayı bozan olmamak için geri çıktı kendine ama kadın vazgeçmedi. Efe'yi görmeye geldi 2 sefer. Sonra boşanmış. Bu boşandıktan sonra da geldi. O ara Efe onun yanından döndükten sonra toparlayamadı. O arada karısıyla boşanma davası falan açtı. Ben de bir gece Efe'yi açırdım. Sonra o da benimle olmaya karar verdi. Ekin sürekli aramaya devam etti. Geldi gitti falan. Sonra İzmir'e taşındı. Bunun kankileri var ailenin. Onlarla beraber İzmir'de yaşamaya başladı. Efe ile bir gece buna gitti. İlişkileri tekrar başlayacak diye korktum ve hamile olduğumu söyledim. Sonra istemedi ama ben intihar ettim. Yani aslında eritmiş gibi yaptık benim bir arkadaşıma. O da ikna oldu, evlendik. Evlendik. Ben tedavi oluyordum hamile kalabilmek için. Evlendikten bir ay sonra hamile kalınca durumu kurtardım sandım ama benim doktorum onun iş yerine gidince tesadüfen Efe öğrendi ve o günden beri hep uzak bana.
Ben işin neresindeyim? Ekin bizim evleneceğimizi bilmiyordu. Tesadüfen Muğla'ya geliyor. Efe yer bildirimi yapıyor. O arada bu da oraya geldi. Bizim masada görünce çıktı gitti. Burada Çin'e de kaza yapıyor. Efe duyunca çok kötü oldu. Ben de her şeyi takip etsin diye arkadaşımı yolladım. Hiç ayrılmadı hastaneden. Sonra Ekin bir gece kaçmış hastaneden. Benim arkadaş da düşmüş kızın peşine. Ekin'in aile yadigarı evi varmış Karahisar'da. Oraya yerleşmiş. Sonra benim aklıma sen geldin. Yalnızdım, sevgili olsunuz dedim. Arkadaşı yolladım nerelere takılıyor diye. Onun da Yalova'da arkadaşları varmış. Onları soktu devreye. Ekin arada bir Yalova'ya gidiyormuş. Ben de seni aradım, sana anlattım. Bir kız var tanış diye. Sen de sormadın kimdir nedir diye. Hatta benden sakın bahsetme. Aramız iyi değildir diyedim. Sen hiç ilgilenmedin. Benim arkadaş bir akşam nerede olduğumu öğrenince ben de sana haber verdim. Siz de mekanda tanıştınız, hepsi bu. Neden anlatmadın baştan? Sormadın ki. Sormam mı lazımdı? Bir yıldır beraberiz. Emek verdim o kadar. Efe yıllar sonra aradı beni. Ben de davet ettim. Ne bileyim eski kırığı olduğunu. Bilsem sokar mıyım evime? Efe neden kaçmış olsun ki? Kaçırmış olsun ki Ekin'i. Yani kaçırmaktan kastın ne anlamadım ben. Orası bende kalsın. Arkadaşlarıyla beraber gelip alıp gittiler işte kızı. Ben de peşine düştüm. O kadar aşıksın yani. Evet, o kadar aşığım. Bana bak. Şimdi beni iyi dinle. Aylardır geliyorum buraya. Efe bir kez olsun gitmedi Ekin'in yanına. İşimden gücümden oldum ama onun yüzünden. Şimdi sen bana yardım edeceksin. Efe'ye anlatmaya sakın. Efe'ye anlatma sakın. Takip al. Nerede yaşıyor Ekin? Kimle ne halt ediyor? Hepsini öğreneceksin. Evi bulacaksın. Adres, telefon ne varsa bulacaksın. Onun ya da arkadaşlarından birinin bana haber vereceksin. Sen soktun beni bokun içine. Sen haklı çıkacaksın, anladın mı? Yoksa Efe'ye bir bir anlatırım her şeyi. Ben nasıl öğreneceğim? Benimle konuşmuyor bile Efe. Ben anlamam kızım. Bunca düzen kurmuşsun. Bunu da halledersin. Elin kolun uzundur senin. Baksana Aydın nere, Yalova nere. Vurmuşsun işte. Yine maharetlerini konuştur. Sana bir ay müddet. Bir aya kadar bir şey bulup aramazsan beni gelip Efe ile konuşacağım. Ne hata karıştırdığını önce yüzüne bile bakmayacaksın. Bu ikiniz için de önemli. Sen öğreneceksin yerine ben kadınımı alıp döneceğim ve izimizi kaybettireceğim. Sen de kocan ve çocuklarınla mutlu, mesut yaşayacaksın. Tamam mı? Anladın mı? Tamam tamam. Anladım. O arada kapı sesi geldi. Miran içeri girdi ve Nazan'la Erdar'ı gördü. Erdal hemen toparlanıp kalktı. Çıkarken de tek bir cümle söyledi. Bir ay Nazan, sadece bir ay. Nazan arkasından kapıyı kapatıp Miran'a döndü. Miran tam sormaya niyet edecekken Nazan bir tokatla susturdu çocuğa. Sakın babana bir şey söylemeyeceksin, anladın mı? Bu adamı unutacaksın. Babana söylediğini bir duyarsam kemiklerini kırarım senin. Tamam tamam söylemeyeceğim, vurma. Bir daha, daha söyle bakayım. Tamam söylemeyeceğim anne. Affet, ben senin annenim. Bunu unutma sakın. Evet arkadaşlar. Okuyalım mı da yoksa kalsın mı?
Bölüm 45 179'da. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seven bir Marmara'dan Tatlı Foto kanalı var. Brawl Stars oynayanlara da ak, ak, böyle, böyle, beyaz team var yazacağım zaten ben o açıklamayı falan. Yani sizden isteğim ak beyaz team kulübe gelip dağıtılan kulübümüzü tekrar toparlamak, daha da büyütmek. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Marmara'dan Tatlı Foto kanalına abone olup like etmeyi unutmayın. Yani bizim kanalımız. Haydi Allah'a emanet olun. Biz İslam'a uygun kanalız. Diğer kanallar gibi yapmayız. Bazı kanallar gibi yapmayız. Biz oyun çekeriz. Yani bir kriterimiz yok bizim. Ne olursa çekeriz. Oyun, soru cevap, şişe çevirmece, doğru cesaret mi? Yani her şey olur bizde. Hadi bay bay. Hoşçakalın.